Sonuncu hadis-i şerif dokuzuncu onu okuyalım. İzâ sâre ehlül cenneti ilel cenneti ve ehlün nâri ilen nâri ci'e bil mevti hattâ yüc'ale beynel cenneti ven nâri sümme yüzbehu sümme yunâdi münadin ya ehlel cenne huludun la mevt ya ehlen nâr huludun la mevt feyezdâdu ehlül cenneti ferahan ila ferahim ve yezdâdu ehlün nâri huznen ila huznihim. Buhari'de ve diğer kaynaklarda Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edilmiş hadis-i şerif. Sayfanın onuncu hadis-i şerifi. İzâ sâre ehlül cenneti ilel cenneti. Cennet ehli, cennetlikler cennete varıp gittikleri zaman ve ehlün nâri ilen nâr, cehennem ehli de cehenneme tıkıldı, atıldılar. Onlar da oraya girdi. Bitti bu iş. Ci'e bil mevt. Ölüm getirilir ortaya. Hatta yücele beynel cenneti ve nar. Sonra cennetle cehennemin tam orta yerine kadar getirilir cehen- şey ölüm. Sümme yüzbahı. Sonra boğazlanır ölüm, kesilir. Kara bir koç gibi efendim orada kurban edilir. Sembolik bir şey ama yani e, ölüm denilen olay cennetle cehennemin arasında kesilir. Kafası kesilir. Sümme yunadi münadin. Sonra bir münadi seslenici seslenir. Ya ehlel cennet. Ey cennetlikler, huludun. Cennette siz ebedi kalacaksınız. La mevte. Ölüm yok orada. Bak ölümü kestik. Cennette ölmek yok. Ebedi kalacaksınız derler. Der münadi. Ve ya ehlen nar. Ey cehennemlikler. Huludun la mevte. Bak ölümü kestik burada. O cehennemde, o azabın içinde ebedi kalacaksınız. Ölmek yok. Ölüm o da olayı yok ediliyor artık. Yani cennetle cehennemin arasında ölüm kesiliyor. Yok ediliyor. Cehennemdekiler ölseler kurtulacaklar da azap gördükleri azaptan kurtulacaklar da ölmek yok. La yukta aleyhim feyemutu. Ölmek yok ki kurtulsunlar. Ölmeden o azabı devamlı çektirecek Allah onlara. Fe yezdadu ehli cenneti ferahan. Cennet ehli sevinçlerine sevinç katılacak, çok ferahlanacaklar. Hah, ölüm yokmuş, artık elhamdülillah burada ebedi kalacakmışız diye sevinecekler. Ve ve yezdadu ehlün nari huznen ila hüznihim. Cehennem ehli de gam ve dertlerine dert eklenecek, hüzünlerine hüzün eklenecek ki eyvah ölmek de yok, bu azabı sonsuz bir şekilde ebedi çekecekler diye üzülecekler. Tabi bu arada Şu şeyi de hatırlatmam lazım. Başka hadis-i şeriflerden bildiğimiz bir hususu anlatmamız gerekiyor. Bazı Müslümanlar günahından dolayı cehenneme girecek. Müslüman, mümin, la ilahe illallah diyen insan ama cehenneme girecek. Neden? Şöyle yapmış, böyle yapmış, kusur günahından dolayı cehenneme girecek, cezasını çekecek, sonra cennete onlar alınacak. Yani bu ölümün böyle yok edilmesi olayı onlar cennete alındıktan sonra olacak. O hususta hadis-i şerifler var. Efendim, cehennemlikler onlara diyeceklermiş ki, sizin la ilahe illallah demeniz size bir yaramadı, bir faydası yok. İşte siz de yani o Lat'a, Uzza'ya, puta tapanlar, işte bak siz de bizim gibi cehennemde yanıyorsunuz diyeceklermiş. Allah-u Teala Hazretleri onları cayır cayır yanmış ve kömür gibi olmuşken hayat nehrine atacakmış. Orada hayat nehri denilen bir nehre atacakmış. Orada otların bittiği gibi yeniden bitecek, büyüyecek, canlanacaklarmış. Yani bu kömür, kapkara kömür haline gelmiş olan bu yananlar orada tekrar canlanacaklarmış ve o hayat nehrinde yıkandıktan, canlandıktan sonra cennete dahil edileceklermiş. Orada cennet ehli, bunlar sonradan cehennemde azap görüp geldiği için bunlara cehennemiler diyeceklermiş. Yani cehennemden gelmeler, sonradan gelmeler, göçmenler diye onlara böyle isim vereceklermiş. Onlar bundan üzüleceklermiş tabii, cehennemlik olduklarının böyle yüzlerine vurulması, söylenmesi ona onlara üzüntü olacakmış. Onun üzerine o isimle kaldırılacakmış. Yani o isimle de anılmayacaklarmış. Onlar ehli cennet olacaklar. İşte bundan sonra artık kafirler cehennemde ebedi kalacaklar. Hüm fiha halidun deniliyor ayet-i kerimelerde. Müminler de cennette ebedi kalacaklar. Allah Celle Celaluhu bizleri cehennemde hiç yanmadan, azaba hiç duçar olmadan, hiç efendim o korkunç elemlere, kederlere, üzüntülere uğramadan doğrudan doğruya cennete gitmeyi nasip eylesin.